Sevgili seyirciler, Türkoğlu ilçesinde birincisi düzenlenen birinci Uluslararası Türkoğlu Avasım Geleneksel Türk Oyunları Festivali coşkulu bir törenle başladı. İlçe girişinden yirmi üç Nisan Parkı'na kadar devam eden mehteranların, atlı okçuların katıldığı kortej yürüyüşüyle başlayan programa yirmi iki ülkeden tam sekiz yüz sporcu katıldı. İşte bu büyük festivalden bugüne yansıyanlar.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Sevgili izleyiciler, birinci Uluslararası Hava Türkoğlu Avasım Türk Oyunları Festivali başladı. Az önce Sayın Başkan ve Sayın Kaymakamımızın efendim direktifleriyle evet şu anda yürüyüş kortejimiz başlamış durumda. yirmi üç Nisan Parkı'na doğru gidiyoruz. Daha sonra güreşlerle, okçuluk atışlarıyla hep birlikte olacağız. Bugün gerçekten hoşça ve dostça bir vakit geçireceğiz. Evet, sizlere bunları izletmekten de bizler keyif alacağız.
Birinci Uluslararası Türkoğlu Avasım Geleneksel Türk Oyunları Festivali coşkuyla başladı. Türkoğlu ilçesinde birincisi düzenlenen birinci Uluslararası Türkoğlu Avasım Geleneksel Türk Oyunları Festivali coşkulu başladı. İlçe girişinden yirmi üç Nisan Parkı'na kadar devam eden mehteranların, atlı okçuların katıldığı kortej yürüyüşüyle başlayan programa yirmi iki ülkeden sekiz yüz sporcu katıldı. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, AK Parti Milletvekilleri Nevzat Parti, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç, AK Parti Başkanı Avukat Metin Doğan, Kahramanmaraş AK Parti Milletvekili adayları Veysi Kaynak, Nurse Reyhanlıoğlu, İmran Kılıç, Sevde Beyazıt Kaçar, Afşin Belediye Başkanı Fatih Güven, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, on iki Şubat Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek, Türkoğlu Kaymakamı Serdar Kartal, Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Geleneksel Türk okçuluğuyla uğraşıyoruz okulumuzda.
Evet.
Ee, öğrencilerimizi aldık geldik.
Kaç yıldır bu sporu yapıyorsunuz?
Ee, yaklaşık yedi sekiz yıldır bu sporun içindeyim.
Peki gençlere neler tavsiye edersiniz bu sporla ilgili?
Yani bu sporla e, başladılarsa bırakmasınlar.
Vallahi bu işe hevesli insanlara şunu söyleyeyim. Zevkli bir spor. Yani hakikaten güzel. Ee, Facebook'tan da gruplarımız var. Oralardan bağlantıya geçebilirler.
Marangozluktan esti. Marangozdum. Boğanesli'ye marangozluktan başladık. Allah nasip etti. Devamı geldi.
Yani
Ya her işin kendine göre bir zorluğu vardır. Ya ama at daha zahmetli.
Peki bugün cirit yapacaksınız. Ee, kaç kişilik bir ekip var burada?
Şu anda biz sekiz kişilik bir ekipteyiz. Allah izin verirse pazar günü de cirit oynayacağız. Geldik buraya.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim. Çok teşekkür.
Şimdi Türkiye'de öyle bir okçuluk gelişti ki bütün illerde mevcut. Yapabilecekleri sporlar için, özellikle okçuluk için herkes için yer var. Önemli olan ailelere buradan demek isterim. Aileler çocuklarını yönlendirsinler, gençleri yönlendirsinler. Çocuklarının sigaradır veya kötü bir alışkanlıklarına para vereceklerine spor gibi şeylere paralarını harcasınlar ki herkes rahat etsin.
Birinci Uluslararası Türkoğlu Avasım Geleneksel Türk Oyunları Festivali açılış konuşmalarıyla başladı.
Festivalimize yurt dışından gelen Almanya, Amerika, Bulgaristan, Çin, Hollanda, İngiltere, İran, İtalya, Kazakistan, Litvanya, Macaristan, Malezya, Meksika, Moğolistan, Polonya, Slovakya, Ukrayna, Yunanistan, Azerbaycan, Gürcistan, Dağıstan, Adigey, Rusya olmak üzere yirmi iki ülke ve Türkiye'den kırk bir derneğimizi ağırlamak bir şereftir. kırk bir derneğimizin katıldığı festival, festivalimize kırk bir kere maşallah demek istiyorum.
Öncelikle festivalimizin baştan sona emeği geçen, maddi manevi festivalin içinde olan, bize cesaret veren, özellikle maddiyatını karşılayan çok sevdiğimiz saygıdeğer Grup Başkan Vekilimiz Sayın Mahir Ünal'a Türkoğlu ilçem adına çok teşekkürlerimi sunuyorum. Verdiği destek sayesinde Türkoğlu Belediye'miz bütçesinden, Türkoğlu Kaymakamlığımız bütçesinden bir kuruş para çıkmadan değerli başkanımızın sayesinde yirmi iki ülkeden katılan yüzlerce sporcuya Türkoğlu'muz ev sahipliği yapıyor. Bu vesileyle kendilerine çok te- teşekkürlerimi sunuyorum. Şu anda programımızın burada yapılmasına vesile olan, baştan beri festivalimize destek çıkan, bu devasa parkı baştan sona Büyükşehir ekibimizle birlikte Türkoğlu'muzun hizmetine sunan, yaklaşık on bin kişinin aldığı bu sahne ve meydanı düzenleyen, yirmi üç Nisan Parkı'nı sıfırdan inşa eden çok değerli hemşerimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç'a da çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Türk tarihi savaşla başlar. Türk tarihinde at ve okçuluk ve güreş, bu temel şeyler, temel sporlar genel bizim ordumuzun da temelini oluşturan savaş gücünün teknik kabiliyetini oluşturmaktadır. Bildiğiniz üzere atlı okçuluk ve atın ehlileştirilmesi ilk Türklerde başlamıştır. Ve bu sayede Türkler Orta Asya'dan bütün dünyaya yayılarak on altı büyük Türk devletini kurmuş ve dünyada çeşitli çağlarda ekonomik güç olan devletler haline gelmişlerdir. Bu on altı büyük Türk devletinin en son Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra bugün Türkiye Cumhuriyeti yine tarihi misyonuna sahip çıkmakta, milletiyle geçmişini ve kültürünü geleceğine taşımaktadır.
Gerçekten kadim medeniyetimizin en önemli merkezlerinden biri olan Kahramanmaraş'ımızda, Türkoğlu'muzda böyle bir anlamlı festivali programı düzenleyen Sayın Belediye Başkanımıza, Kaymakamımıza en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Türkoğlu'muz hızla gelişmekte. Az önce belediye başkanımız söyledi. Türkoğlu'muz yıldızı parlayan bir ilçemiz. Çok yoğun yatırımlar var. Organize sanayi bölgesi, lojistik merkezi, yeni hastane, birçok yatırım var. Biz de büyükşehir olarak burada Türkoğlu'muzu adına yakışır bir hale getirmek için her türlü çaba ve gayreti gösteriyoruz.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Kardeşlik bugün yirmi iki ülkeden değişik alanlarda okçuluktan cirit'e kadar, güreşe kadar değişik alanlarda katılımcılar var. Özellikle okçuluk konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Kemankeşlerle ilgili birkaç şey söylemezsek olmaz. Kemankeşlik Osmanlı'da çok önemlidir ve dergahları vardır. Ve pirleri kemankeşin eline ok ve yayı verirken kulağına bir sır fısıldar. Ve bu sırrı kimse bilmez. Bu sır şudur. Enfal suresinin on yedinci ayetidir. Ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. Attığın zaman sen atmadın, o attı. Çünkü bu medeniyet, bu kültür, bu coğrafyada yaşayan adanmış, erdemli insanlar hiçbir şeyi kendi nefislerinden bilmezler. Kendilerinden bilmezler. Biz her şeyi bir nasip ve vesile olarak görür ve hakikatin sahibi olan, eylemin, fiilin, yaratılışın sahibi olan Allah'tan biliriz. Dolayısıyla bugün bunları bize yaşatan Allah'a hamdolsun.
Festivalde konuşmaların ardından okçuluk ekibi ve güreş gösterileri sunuldu.
Yöresel kıyafetlerini giyen Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Aksu T V'ye düzenlenen bu büyük şöleni değerlendirdi.
Yaklaşık yirmi iki ülkeden katılan e, yaklaşık sekiz yüz e, sporcu, ok, güreş, gökbörü, cirit birçok alanda burada üç gün boyunca yarışacaklar. Ama burada önemli olan bizim tarihimizi, kimliğimizi, kim olduğumuzu, bizi biz yapan değerleri burada e, hatırlamış olmak ve bundan sonraki kuşaklara bunları hatırlatmak bizim için önemli. Çünkü bizi var eden hafızamız, bizi var eden kimliğimiz ve e, bizim tarihsel kimliğimizin arkasında var olan e, bu büyük medeniyetin, kültürün aslında taşıyıcısıdır bu oyunlar. O yüzden e, hem belediye başkanımıza hem de kaymakamımıza bundan dolayı ben çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Üç gün boyunca sürecek olan festivalde Sevcan Orhan, Şükriye Tutkun, İrfan Gürdal, Murat Belez gibi sanatçılar da konser verecek.
Gerçekten tarih yeniden canlandı. Bugün burada e, ger- gerçekten çok önemli bir e, yani program bu. E, çok önemli bir farkındalık oluştu burada. Tarihimize, geçmişimize, medeniyetimize yönelik e, bu programdan dolayı Sayın Belediye Başkanımıza ve Kaymakamımıza tebrik ediyoruz.
Sevgili seyirciler, Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı dolayısıyla